Hiç kendi kendine para konusunda fena değilim galiba diye düşündün mü? Belki de ay sonunda birkaç bin lira kenara koyabiliyor, kredi kartı borcunu ödeyebiliyor ya da harcamalarını kontrol altında tutabiliyorsun. Ama gerçek şu ki, çoğu insanın sandığından çok daha zor bir tablo var karşımızda. Rakamların arkasına baktığında ortalamanın aslında kimseyi kurtarmadığını görüyorsun. Çünkü ortalama değil, sistem kazandırır. Türkiye'de 2024'te hane halkı kullanılabilir ortalama gelir 370, 4899 TL olarak açıklandı. Bu kulağa iyi gelebilir. Ama bu sadece bir ortalama. Birkaç yüksek gelirli aile bu rakamı yukarı çekiyor. Gerçek hayatta ise asgari ücret 22.104 TL ve yıllık enflasyon %35 civarında. Geçen yıl 19.000 liraya aldığın bir şey, bugün neredeyse 30.000 liraya çıkmış durumda. Yani kazancın her geçen gün değer kaybediyor. Asıl mesele ne kadar kazandığın değil, kazandığını nasıl yönettiğin. İşte burada devreye sistem giriyor. Benim önerdiğim çok basit bir bütçe sistemi var. %65 ihtiyaç, %20 istek, %15 gelecek. Diyelim ki aylık net gelir 30.000 TL. 19.500 TL'yi ihtiyaçlara ayırıyorsun. Kira, fatura, gıda, ulaşım gibi. 6.000 TL isteklere, alışveriş, kahve, eğlence. 4500 Türk lirası ise geleceğe, birikim, yatırım, borç kapatma. İzmir'de yaşayan orta gelirli bir aileyi düşün. Kira 12.000, market ve fatura 8.000, ulaşım 3.000 TL. Toplam gider 23.000. Gelir 30.000 ise bu sistem mükemmel işler. Ama en önemli kural şu. Maaş yatar yatmaz, gelecek payını ayrı bir hesaba gönder. Gözden uzak olan, akıldan da uzak olur. Böylece ay sonunda kalırsa biriktiririm değil, önce kendime ödedim sistemi kurulur. Bir diğer kritik adım ise acil durum fonu. Beklenmedik bir gider çıktığında çoğu kişi kredi kartına sarılıyor. Ama kredi kartı acil fon değildir. Hedefin aylık temel giderlerinin en az 3 katı kadar bir acil fon oluşturmak olmalı. Aylık 20.000 TL harcıyorsan hedef 60.000 TL. İmkan varsa 6 aylık, yani 120.000 TL'ye çık. Büyük görünebilir ama küçükten başlamak önemli. Ayda 500 TL kenara koysan yıl sonunda 6.000 TL birikim olur. Ve unutma, birikimi sadece TL'de tutmak yeterli değil. Acil fonunun %70'i TL, mevduat veya kısa vadeli fonlarda, %30'u ise altın ya da döviz destekli hesaplarda olmalı. Bu seni enflasyona karşı korur. Yatırımda ise asıl mesele zamanlama değil, zamandır.
Piyasayı zamanlayayım düşüncesi cazip ama riskli. 2025'te faizler yüksek, Borsa İstanbul Ağustos 2025'te 11.605 puan değerine ulaşmış, döviz dalgalı. Kazanmak için zamanı kullan. Her ay sabit bir tutarı yatırım hesabına aktar, çeşitlendirmeyi unutma. %50 TL varlık, %30 döviz, %20 altın veya fon gibi bir denge kur. En önemlisi panik satış yapma. Piyasadan çıkmak kaybetmenin en hızlı yoludur. Zaman senin dostun. Disiplin ve sabır, 2025'in belirsizliklerinde seni öne taşır. Türkiye'de finansal okuryazarlık hala düşük. Yanlış kredi seçimi, yüksek kart borçları, verimsiz fonlar. Bunlar yılda binlerce lirayı silip süpürüyor. Bilgi güçtür ama uygulama özgürlüktür. Her hafta bir yeni finansal bilgi öğren. Bir yıl sonra bambaşka bir seviyede olacaksın. Gelirin arttıkça harcamaların da artıyorsa bu yaşam tarzı enflasyonudur. Bir zam gelir gelmez daha pahalı ev, daha büyük araba, daha çok kahve. Döngü devam eder. O yüzden gelirin artsa da birikim oranını da artır. Kendini harcayarak değil, yatırarak ödüllendir. Borç yönetiminde ise temel kural, toplam borcun gelirinin %35'ini geçmemeli. Öncelik yüksek faizli borcu bitirmekte. Otomatik ödeme talimatları ver. Borç seni yönetmesin, sen borcunu yönet. Ve emeklilik. Bireysel emeklilik sistemi hala büyük fırsat. Devlet katkısı ve fon getirileriyle her ay küçük bir katkı bile büyük fark yaratır. Zaman senin en büyük varlığın. Bugün başla. Zenginlik artık lüks değil, rahatlık demek. Bir fatura geldiğinde paniklememek, işten çıkarıldığında ne yapacağım dememek. 2025 Türkiye'sinde belirsizlik yüksek ama sistemi olan her zaman güvende. Sonuç olarak hedefin ortalamanın biraz üzeri olmak değil, sistemi olan biri olmak olmalı. Gelirini bil, giderini kaydet, birikimini ayır, borcunu planla, piyasada kal. Bugün bir Excel dosyası aç, gelir giderini yaz, %65, 20-15 kuralını uygula. Çünkü ortalama seni korumaz ama sistem seni ileri taşır. Bugün başla, gelecek seni beklemez.